Haramlardan bazıları. Sual: Kolay anlamak için haramları maddeler halinde bildirmeniz mümkün mü? Cevap: Haram olduğu kitaplarda bildirilenlerden bazıları şunlardır. 1. Abdestte ve gusülde lüzumundan fazla su kullanmak. 2. Adak etini zenginlerin yemesi. 3. Aksırıp elhamdülillah diyene yarhamükallah dememek. 4. Alkollü içki içmek. 5. Allah'tan başkasına eğilmek veya secde etmek. 6. Allahü Teala'dan gayri eşyaya yemin etmek. 7. Allahü Teala'nın Rahman, Kuddüs ve Halik gibi isimlerini insanlara koymak. 8. Arkadaşının elini öpmek. 9. Avret yerini açmak ve başkasının avret yerine bakmak. Erkeğin avret yeri göbekle diz arası, kadının avret yeri el ve yüz hariç her yeridir. 10. Bakkala borç para verip o para bitinceye kadar ondan mal satın almak. 11. Başı açık gezen kadına yakınlarının razı olması. 12. Başkasının malını ondan izinsiz kullanıp yerine koymak. 13. Başlık parası almak. 14. Bayram günü oruç tutmak. 15. Besmelesiz kesilen ve kitapsız kafirlerin kestiği hayvanı yemek. 16. Bidat sahiplerini sevmek ve saygı göstermek. 17. Bir günlük yiyeceği olanın dilenmesi ve bunu bilenin ona sadaka vermesi. 18. Bir Müslümanı yalan sözlerle övmek. 19. Bira, kımız ve kefir içmek. 20. Birine ücretsiz iş gördürmek. 21. Birinin malını şaka olarak alıp saklayarak onu üzmek. 22. Bulaşıcı hastalığın kesin bulaşacağına inanmak. 23. Büyüklerin giymeleri, yiyip içmeleri haram olan şeyleri çocuklara yaptırmak. 24. Camiye necaset bulaştıracak olan deliği ve küçük çocukları sokmak. 25. Canlı resmi yapmak. 26. Canlı resmini belden yukarıya asmak. 27. Cemaat arasında dolaşarak dilenmek ve buna sadaka vermek. 28. Cenazeye çiçek ve çelenk götürmek ve matem alametleri taşımak. 29. Cenazeyi camiye sokmak. Namazını kılmak için de sokulmaz. 30. Cuma ve bayram hutbelerini nutuk çeker gibi okumak. 31. Cünübün camiye girmesi, namaz kılması, Kur'an okuması. Hayızlıya bunlar haram olduğu gibi cima etmesi ve oruç tutması da haramdır.
32. Çalgı çalmak ve dinlemek. 33. Deyyusluk etmek. 34. Din kardeşine 3 günden çok dargın durmak. 35. Doyduktan sonra yiyip içmek. 36. Erkeğin altın yüzük takması. 37. Erkeğin hanımını çalıştırıp kazanmaya zorlaması. 38. Erkeğin ipek giymesi, altın ve gümüşü süs olarak takması. 39. Erkeğin kadına ve kadının erkeğe benzemesi. Mesela erkeğin kolye takması. 40. Erkek hayvanın dişiye aşması için ücret almak. 41. Eshab-ı kiramdan herhangi birine sövmek. 42. Ezanı hoparlörle okumak. 43. Faiz alıp vermek. 44. Falcılığı öğrenmek ve falcılık yapmak. 45. Farz namazı özürsüz kazaya bırakmak. 46. Farz ve haramlardan meşhur olanları lüzumu kadar öğrenmemek. 47. Farzları terk etmek. 48. Fuhuş söz söylemek. 49. Gelinin kapalı gelinlikle de olsa yabancı erkeğe görünmesi. 50. Gıda almayıp ölmek. 51. Gıybet etmek ve dinlemek. 52. Gizli, yamalı ve kusurlu malı yeni, sağlam diye satmak. 53. Hacılardan ayakbastı parası almak. 54. Hanımı bir defada 3 talakla boşamak. 55. Hanımı dövmek, eziyet etmek, nafakasını tam vermemek. 56. Haram işlemeye başlarken besmele çekmek. 57. Haram yiyip içtikten sonra hamd etmek. 58. Haset etmek. 59. Hastalığı herkese söyleyip halinden şikayet etmek. 60. Hırsızlık ve gasp. 61. Hıyanet etmek. 62. Horoz ve diğer hayvanları dövüştürmek. 63. Hutbeye dünya sözü karıştırmak. 64. İbadetlere bidat karıştırmak. 65. İcmaa muhalefet etmek. 66. İçi ve kursağı çıkarılmadan kaynar suda haşlanan tavuğu yemek. 67. İftira etmek. 68. İmamın namazda ihtiyaçtan fazla yüksek sesle okuması. 69. İsraf etmek.
70. Kadına dübüründen yaklaşmak. 71. Kadının mahremsiz hacca veya sefere gitmesi. 72. Kadının Kur'an, mevlid, ilahi okuyarak sesini yabancı erkeklere duyurması. 73. Kadınların kaşlarını inceltmesi. 74. Kadınların kesilen saçı ve diğer kılları erkeklere göstermesi. 75. Kadınların sokağa çıkarken güzel koku sürünmesi. 76. Kafirlere ibadette benzemek, mesela onlar gibi haç takmak. 77. Kanuna uymayıp cezaya, zarara sebep olarak fitneye yol açmak. 78. Karada, suda yaşayan haşeratı yemek. 79. Katillik. 80. Kendine nasihat verenlere kızmak. 81. Kendini tehlikeye düşürmek. 82. Kibirlenmek. 83. Kokmuş et yemek. 84. Köpek, kurt ve diğer yırtıcı hayvanları yemek. 85. Kumar oynamak. 86. Kur'an-ı Kerim'i abdestsiz tutmak. 87. Kur'an-ı Kerim'i parayla okumak ve okutmak. 88. Kur'an-ı Kerim'i teganni ederek okumak ve dinlemek. 89. Kürtaj yapmak, çocuk düşürmek. Zaruret varsa 120 güne kadar caiz olur. 90. Makam sahipleri gelince saygıyla hayvan kesmek. 91. Malı olduğu halde borcunu ödememek. 92. Mastürbasyon yapmak. 93. Mekke'deki evleri hac zamanında hacılara ücretle kiraya vermek. 94. Metres tutmak. Müta denilen geçici nikah yapmak. 95. Muhtaç ana babadan izinsiz hacca gitmek. 96. Mübarek zatların resimlerini yükseğe asmak veya aşağı koymak. 97. Namaz kılarken yapması haram olan bir şeyi hutbe dinlerken de yapmak. 98. Namazda Arapçadan başka dille dua etmek. 99. Namazı özürsüz bozmak. 100. Namazları vakti girmeden önce kılmak, vaktinden sonraya bırakmak. 101. Ölünün avret yerine bakmak. 102. Ölünün bir yerini zaruretsiz kesmek. Organ nakli caizdir. 103. Pis, neciz olan şeyleri yemek. 104. Rüşvet alıp vermek.
105. Sakalı bir tutamdan kısa yaparak sünneti değiştirmek. 106. Salih ana babanın haram olmayan emirlerini yapmamak. 107. Selam verenin selamını hemen almamak. 108. Sihir, büyü yapmak, yaptırmak. 109. Söz taşımak. 110. Suizan etmek, tecessüs etmek. 111. Tesiri kesin olan ilaçları kullanmamak. 112. Uşur vermemek ve uşrunu vermediği mahsulü yemek. 113. Uyuşturucu kullanmak. 114. Vadesi gelmemiş çeki, senedi, iskonto yaparak ödemek. Senet kırdırmak. 115. Vücuda zarar veren şeyleri yiyip içmek. 116. Yabancı çocuğu kendi öz evladı olarak ilan etmek. 117. Yabancı erkeğin menisiyle tüp bebek sahibi olmak. Taşıyıcı annelik. 118. Yalan söylemek, yalan yere yemin etmek, yalan olarak söz vermek. 119. Zekat ve sadakayı malını haram yerlere harcayan kimselere vermek. 120. Zenginliğiyle veya makamıyla kendini başkalarından üstün görmek. 121. Zina, livata ve hayvana tecavüz.